Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatu. Evet kardeşler, bir kardeşimiz soru sormuş. Hayırlısıyla kısaca bu sorunun cevabını vereceğiz. Soruyu öğrencimiz not almış. Tabi biz de şu anda merak ediyoruz. Hayırlısıyla öğrencimiz soruyu soracak. Biz de Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an'dan ve sünnetten, sahih sünnetten bunu cevaplandıracağız hayırlısıyla. Evet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Öncelikle Esselamu Aleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Ahzab suresi 67. ayetinde geçen sedetler ve büyükler kimlerdir?
Evet, Ahzab suresi 67. ayetinde ve sedatene ve kubera geçer. Bunun Türkçe anlamı kubra, büyükler demektir. Sedetene Türkçesi de kardeşlerim, Türkçesi de genelde sadatlar derler, sadat derler. Böyle geçer. Hayırlısıyla bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle biz bu ayetleri okuyalım ki yani dinleyen kardeşimiz, bu soruyu soran kardeşimiz aydınlansın aynı zamanda. Önce Ahzab suresi 66. ve 67. ayetleri. Ayetleri muhkemdir. Bu ayetleri okuyalım. Daha sonra ayetlerimizin içinde geçen ve sedetene ve kubera bunların anlamları nedir? Yani Türkçe olarak da kubra büyükler, sedetene bunun anlamı nedir? İnsanların merak ettiği bu bölüm kardeşlerim. Yani Türkçe'de sadat, Arapçada sedet. Bu yazılışı, Kur'an'da yazılışı böyle. Sadatlar, sedetler diye anlıyorlar genelde. Bunu kısaca cevaplandıralım ayrısıyla. Ahzab suresi 66. ayetinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Bismillah. يَوْمَ تَقُلُّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا تَأَنَا اللّٰهَ وَتَأَنَا الرَّسُولَ. Bunun Türkçe anlamı şu. Yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün, cehennem ateşinde. Eyvah bize, keşke Allah'a itaat etseydik, Resul'e de itaat etseydik derler. Onlar mahşer günü bu pişmanlığını dile getirirler diyor Allah Azze ve Celle. Ayetin sahih meali bu. Peki neden bu pişmanlığı böyle dile getiriyorlar? 67. ayeti buna cevap veriyor. Aslında kardeşlerim ayet direktmen cevap veriyor. 67. ayetinde Rabbimiz Azze ve Celle bakın ne diyor? Onların pişmanlığı neden olmuş? Buna cevap veriyor ayetimizde. Evet, Bismillah. Ve galu Rabbena inna te'ana sedetena ve kubera ena dallunne sabile. Bakın kardeşlerim, gördüğünüz gibi Arapçasında ve sedete, bak Arapçasında sedetene ve kubera, sedetene ve kubera geçti. Türkçesini okuyalım. Onlar derler ki 67. ayetinde, ey Rabbimiz biz, bakın biz Ve kubera kardeşlerim bakın ve kubera sedetene dikkat ediniz. Biz efendilerimize ve büyüklerimize uyduk. Onlar bizi saptırdılar derler. Bakın burada dünyada kardeşlerim sedetlerine ve kubera büyüklere uyanlar. Yani kardeşlerim efendilerine, liderlerine uyanların bakın dikkat edin kendilerini saptırdığını söylerler. Ondan bu ateşe düştüklerinde Allah Azze ve Celle ayette ifade eder. 68. ayetinde okuyalım sonra sohbeti girelim. 68. ayetinde Rabbimiz Azze ve Celle ne diyor kardeşlerim? Bismillah. Rabbena atihim di'ufeyni minel azabi vel anhum la'anen kebira. Rabbimiz onlara iki kat azap ver. Onları bakın büyük bir lanetle rahmetinden kov. Bakın dünyada Allah ve Resulüne itaat etmeyip de efendilerine, büyüklerine, liderlerine itaat edenlerin kardeşlerim dikkat edin. Allah Azze ve Celle bunları ateşe sokacağını söylüyor ve onlara büyük bir azap ve lanetle rahmetinden kovacağını ifade ediyor kardeşlerim. Şimdi Ebu Katade radıyallahu anh, İbni Mesud radıyallahu anh kardeşlerim. Onlar kötülük ve şirkte, kötülükte yani Kur'an ve sünnet dışında kötülükte, şirkte, haramda bu önderlerine uyduk, onlar bizi saptırdılar diye cevap verirler mahşer günü diyor. Bunun delili Sayyi Taberi 19/189'da geçer. Şimdi bu kısmını anladık kardeşlerim. Peki ayette geçen kardeşlerim, bakın dikkat edin. Ayette geçen sedet, asıl soru bu kardeşlerim. Kubra'yı herkes biliyor. Kubra büyük demek, büyükler demek. Peki ayette geçen kardeşlerim sedetene bu nedir kardeşlerim? Bakın buna cevap vereceğiz. Arapça bilenler anlar kardeşlerim. Ayette geçen sedet kardeşlerim, sedetene sedet, seyidin çoğulu sade veya sadet çoğul eki olan kardeşlerim sedettir. Bunun kardeşlerim Arapçada anlamları şudur. Yani Türkçe gibi değil, Arapçada bir kelime 3-4 tane 5 tane anlamlara gelebiliyor. Bunun Türkçe anlamı kardeşlerim şu, bakın dikkat edin. Büyükler, yüce kimseler, ileri gelenler, bakın ileri gelenler, beyler, efendiler, liderler. Bakın liderler, yani bu bir partinin lideri olabilir kardeşlerim. Bir cemaatin lideri olabilir. Bir kavmin lideri olabilir. Dikkat edin. Yani anlamı bu kardeşlerim. Arapça bilenler anlar. Anlamı bu. İşte kardeşlerim bunlara uyanların Allah Azze ve Celle, yani Allah ve Resulüne itaat edecekleri yerde, Allah ve Resulü'nün görüşlerini alacakları yerde, onların görüşlerini alanlara, onlara tabi olanların ateşte, cehennemde çevrileceğini ve onların rahmetten lanetle kovulacağını ayetlerde ifade etti Allah Azze ve Celle. Ahzab 66, 67, 68. ayetlerinde ifade etti. Açık ve net.
Peki kardeşlerim, ayette geçen ve kubra büyükler. Bunlar kimlerdir? İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki insanlar diyor, bakın insanlar ilmi, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden, sahabeden yani o güzel sahabelerden aldıkları müddetçe iyi idiler diyor. İyi olurlar. Fakat küçüklerden almaya başlayınca helak olurlar diyor. İhtilafa düşerler, helak olurlar. İbn Mesud radıyallahu anh'a soruyorlar, büyükler kimlerdir? Büyükler diyor alimlerdir. Alimler, liderler yani. Alimler işte evliyalar bunlar yani büyük insanlar, büyük alimler yani bunlar büyükler diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinden bahsediyor. Küçükler kimler diyor? Küçükler ise bidat. Kardeşlerim bakın bidat ehli. Bidat ehli kimdir? Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden ayrılanlardır. İşte bakın bunu da böyle ifade ediyor. Bunun da delili Abdurrezzak Musannef 11/347'de sahih senetle geçer. Şimdi kardeşlerim ayetimiz muhkem. Ayette iki kelime var. Kardeşimiz bunu sormuş. Ve sedetene yani Türkçe sadatlar diyorlar. Sedet ve kubra büyükler. Büyükler kardeşlerim, alimler, evliyalar bunlar kardeşlerim. Sedetlerde tekrar söylüyorum. Bir fırkanın yani bir fırkanın, bir cemaatin lideri olabilir. Bir partinin lideri olabilir. Bir kavmin lideri olabilir. Bir obanın beyi olabilir. Anlamlar Arapçada bu kardeşlerim. İşte bakın dikkat edin. Bunlara uyanların Allah Azze ve Celle ateşte bedenlerin evrilip çevrileceğini, onların mahşer günü pişman olacağını, keşke biz Allah ve Resulüne itaat etseydik. Şimdi kardeşlerim İbn Mesud radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anhum, bu da Abdurrezzak Musannef'te geçer sahih senetle. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmeyen tabiinden bazı kimselere sahabe Kur'an ve sünnetten bahseder. Der ki galu Allah, galu Resul. Allah böyle dedi, Resul böyle dedi. Peygamberi görmeyen bazıları diyor ki Galu Ömer, Galu Osman, Galu. Yani Ömer de Osman da böyle dedi. İbn Abbas radıyallahu anh o kadar çok kızıyor ki vallahi diyor Allah başınıza taş yağdıracak. Allah diyor başınıza taş atsa haklı diyor. Ben diyorum Galu Allah, Galu Resul, siz diyorsunuz Galu Osman, Galu Ömer. Allah ve Resulü varken onlara söz düşer mi diyor. Kardeşlerim yani Allah ve Resulü varken kimseye söz düşmez. Hucurat Suresi 1. ayette ne buyurur Rabbimiz Azze ve Celle? Bismillah. Ya eyyühellezine amenu la tugaddimu beyne yediyallahi ve Resulü. Ey iman edenler, Allah ve Resul'ün önüne geçmeyin. Bu ayetten maksat diyor yine İbn Mesud, İbn Abbas radıyallahu anh Taberi tarihinde geçer, Taberi tefsirde geçer, İbn Kesir'de geçer. Allah ve Resul'ün önüne kimsenin sözünü geçirmemektir. Allah'ın kitabı dışında, peygamberin sayısı dışında konuşmamaktır. Tövbe 31'de Rabbimiz kardeşlerim ne diyor Rabb edinmeyi anlatıyor. İttehazu ehberahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Onlar rahiplerini yani onlar din adamlarını Rab edindiler diyor. Papazlarını, Hristiyanlar işte papazlarını, Yahudiler hamını Rab edindiler diyor. Peki Rab edinmeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl açıklıyor? Taberi tefsirinde, İbn-i Kesir tefsirinde, İbn-i Hatim'de, Kurtubi tefsiri nasıl açıklıyor kardeşlerim Buhari tefsirinde?
Sizler diyor din adamlarının helal dediğine helal dediğinizde, haram dediğine haram dediğinizde ona Rab edinmiş oluyorsunuz. Kardeşlerim günümüzde böyle değil mi? İnsanlara diyorsun Allah Azze ve Celle böyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Adam diyor ki benim cemaat liderim böyle dedi. Benim işte tabi olduğum cemaatin lideri böyle diyor. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem görüşünü terk ediyor. Onun görüşüne başvuruyor. İbni Mesud radıyallahu anhum yine söylüyor kardeşlerim. Aynı Taberi tarihinde İbni Kesir'de, Abdurrezzak Musannef'te, Sahabetün Menheç'te geçer sahih senetle. Bakın ne diyor? Daha önce ümmetlerin helak olma sebebi diyor. Onlar Allah'ın, bakın Allah'ın kitabına bakacakları yerde, Rasullerine bakacakları yerde alimlerinin, liderlerinin görüşlerine baktılar. Ondan helak oldular diyor. Helak olma sebepleri bu diyor. Ve bizi de uyarıyor. Kur'an ve sünnet dışında konuşmayın. Allah ve Resul'ün görüşü başka görüşü almayın. Sizden dinde bir kimse hiç kimseyi taklit etmesin, tabi olmasın, uymasın diyor. Bakın İbn Mesud bunu açıklıyor. Uyulacak tek merci iyi bir Kur'an okuyucusu olan bir insan bunu anlar. Ben Kur'an-ı Kerim'i komple okudum. Rabbim Azze ve Celle bana buyuruyor ki Kulâtiullâha ve Rasûle, de ki Allah ve Resul'e itaat edin. Allah ve Resul'den başka kimsenin sözü alınmaz kardeşlerim. Tavsiye babında sahabenin menheci alınabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahadesi olmaz. Sahabenin sahih sözü alınabilir. Resulullah bunu tavsiye etmiştir. Sıkıntı yok. Fakat sahabeden sonra kimsenin görüşünü alamazsın kardeşlerim. Özellikle kardeşlerim Allah ve Resul'ün önüne kimsenin sözü geçirilmez. Bu olmazsa olmaz şiarlarındandır. Konu çok uzun. Bakın 10 dakikayı geçti. Kısa dedik, kısa yapamadık. Açtık konuyu. Bu kadar kardeşlerim kısaca. Herhalde anlamıştır soruyu soran kardeşimiz. Rabbim Azze ve Celle bizi Kur'an ve sünnetten ayırmasın. Allah ve Resul'ün görüşünden dışarı çıkarmasın. Çünkü biz mahşer günü bundan hesaba çekileceğiz. Rabbim bunları anlamayı nasip eylesin. Tevhid ehli, Kur'an, sünnet ehli, Müslümandan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.